Adana Rakipbul Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz Alem United. Arkadaşlar bileceğiniz üzere ligde üst üste galibiyetler aldık. Bugün de güzel bir skorla sahadan galip ayrılmak istiyoruz. Üst sıralara tırmanışımız inşallah devam edecek bugün. E, puan durumunu şurada görün. Arkadaşlar artık bir sistem takımı olduğumuzu tekrarlamak istiyorum burada. X oyunculardan, Muhsin'den, Hakan'dan, Ayhan'dan, Reşo'dan, oyunculardan bağımsız çıkıp takır takır oynadı takım. Yani geçen hafta gece avcısına karşı güzel bir galibiyet almıştık. Bugün de inşallah bu seri devam edecek. Bugün tek eksiğimiz Muhsin. Onun yerine sağ bekte Metin oynayacak. Sağdaki Ayhan'ı da öne attık forvete. Bakalım hayırlısı olsun. Hadi videoya geçelim. Bu arada hakemimiz İbrahim Bektaş. Aynı zamanda yüzme hocası. Yüzme kursu kayıtları şu anda başladı. Gerekli desteği vereceğinizden şüphem yok. Şuraya linkini bırakıyorum. Eğer benim ismimi verip giderseniz size indirim yapacaktır. Sen az önce demedin mi ben bu topu üstüne vurmazsam oynamayacağım bir daha?
Saçmalama abi.
Namussuzluk ama çık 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 çık.
<laughs> Dur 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 dur. Ver hele. Kardeş dur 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 buldum ona formayı. Gel hele buraya. Saygısızlık yapma. Fenerbahçe'mize.
Bak beni, bir dakika beni dinle hele. Ben onu bir giyeyim yok mu? Benim sülalem beni öldürür lan.
Bunu giymek zorundasın. Fenerbahçe. Al. Al tamam al. Sadece Ömer bir devre Fenerbahçe formasıyla oynayacak. Sonra Muhsin formasını getirecek. Hadi beyler. Dışarı.
Ömer'le duvar pası bir kez daha Ömer'i düşündü. Ahmet savunmasına yardımcı oluyor. Metin. Ayhan. İki kişi var karşısında. Ayhan pasını aktarmayı başardı. Orta alanda Ömer. Tantik uzaktan vurdu. Cihan.
Yapmayın ya. Bırak. Reşo sok oyuna. Bravo.
Metin. Metin uzaktan bir vuruş. Direğe çarpan top. Şimdi bir kez daha topu kazandı. Tantik.
Çıkmaz o. Hadi beyler.
Emrah içeri sokuluyor. Dar açı vuruş. Direkten dönen top. İkinci pozisyon.
Bırak. Biraz topu yere indirin. Metin abi. Bırak. Abo.
Golle burun buruna geldi Alem United. Ayhan.
O ne lan? Abi <laughs> beni dövüyorsun abi. Ah be.
Top kaybı, karşı atak. Ayhan çok adamla geliyor Anatolia Klan. Ayhan'ın ortası. Ahmet vuruşunu yaptı. Cihan gol izin vermiyor.
Orada çok güzel maç var. Bravo Emin iki, bravo Ayhan.
Ayhan topun gerisinde. Cihaz sahası dışında Ahmet. Ahmet'in şutu, Cihan müdahalesi yetersiz. Top filelerle buluşuyor.
Burası at sağa, oyna. Biraz topu yere indirelim beyler. Hareketli. Konuşmaya devam. Evet. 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 Vur lan. Bravo, bak güzel atak beyler.
Ayhan. İyi paslar Anatolia Klan'dan. Ahmet, Ömer. Oldukça organize gelişiyor atak. Metin hazırladı. Ahmet vurdu. Top dışarı gidiyor. Pasını aktaramadı. Top kaybı. Tantik kaleye baktı. Direkten dönen top.
Bizim. Adamsın. At Metin'e. Süpersin. Tantik solda, Metin sağda. Tantik gel. Reşo solun dolu. Ah be. Tamam tamam, yapacak bir şey yok. İyi döndü.
Çıkıyor. Alem United Mehmet Ali harika döndü. Vuruş ve top filelerde. İsmet.
Reş gelme.
Karşısında bir birlik eşitliği yakaladı. Bir atak daha. Bir vuruş Abdullah.
Reş bizim. Ekürüm ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum ki. Aferin aferin. Abi. Aferin Reşo. Reş. İyi top. Reşo solda kal. Reşo solda kal.
Aferin. Aferin.
Karşısında bir birlik eşitlikle oyuna devam ediyor. Tantin vuruşu direkten döndü.
Durmak yok. Ayhan. Reşo senin Ayhan'a.
Aldım işte, hadi bastık.
Benim. Benim. Çok iyi top. Bitir. Bravo. Tamam güzel.
Taç çizgisi hizasında pasını aktardı Metin'e. Metin'in pası gol pozisyonu, Ahmet kaleciyi geçti ve boş kale gönderdi topu. iki bir oldu skor.
Evet Reşo. Tantik arkanda lan. Aman.
Son haftaların formda takımı Anatolia Klan Abdullah elinden kaçırdı ama
İyi top. Bravo Ayhan, çok iyi.
şimdi karşı atak. Gelişine bir vuruş. Cihan son anda dokundu.
Pozisyon bitti. Bravo Ayhan. Teksin. Asist. Aa, gol at lan.
Altta kalıyor top. Metin'in pası. Ömer döndü geriye Ayhan. Ceza sahasına doğru tek paslar. Ayhan önünde buldu. Ayhan. Şimdi pas. Tantik. Metin gelişine bir vuruş.
Aman iyi misin? Ya girme be.
İbrahim. Şık çalım İbrahim. Karşı karşıya İbrahim attı gol İbrahim. Mehmet Ali gelişine bir vuruş top.
Bir dakika. O topu hızlı kaptırmayın. Ne oldu? Bizim mi?
Muhsin! Muhsin! Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin.
Sakin ol.
Söyle, söyle, sakin, tamam. Sakin. Tamam, söyle, sakin. Tamam Muhsin, sakin. Sakin.
Tamam bir dakika. Ya sen kimsin? Ben abisiyim.
Kral.
Çekil, herkes abi.
Sorun ne kral? Sorun ne?
Abicim bir çekil.
Tamam, tamam konuşalım, iletişim kuralım. Sorun ne abi?
Bir dakika dur, onunla kuracağız siz.
Tamam konuş abi.
Abi, abi. Oğlum bir dur lan.
Sakin ol ya.
Bu da istisna yok. Valla şak.
Tamam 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 sakin ol.
Polis mi adamlar?
Allah Allah. Tamam tamam.
He, oradaki polis.
Tamam tamam baba ya. Lan yok abi, ben abi abi diyorum, beni tek.
Hocam polis misiniz?
Polisiz abicim orada.
Tamam tamam abi tamam, kusura bakma.
O alana girmemesi gerekiyor.
Tamam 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 abi, ben konuşurum takım.
Kim kim değil bilmiyoruz.
Tamam, takım kaptanı benim, ben konuşacağım. Evet.
Ya ne burada ya? Ne diyorsun?
Sen devleti nasıl seviyorsun lan? Tamam hocam hocam hocam.
Abi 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 abi.
Bu devlet yaşıyorum. Hayır.
Niye seviyorsun?
Abi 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 tamam abi abi. Ta takım kaptanı konuşacağım. Ne oldu Ayhan?
Hayırdır oğlum?
Lan ne oluyor oğlum?
Yürü lan diyor abi ya.
Muhsin geç kanka, bu tarafa geç Muhsin. Muhsin bu tarafa geç.
Hadi gençler.
Gitsinler.
Ne oldu?
Adamı sakinleştirin, gelmiş sözüne s**eceğim.
Ne oluyor lan?
Ya ayıp oluyor ya.
Ömer geç kanka geç. Geç bu tarafa geç. Bence bu kadar yeter.
Tamam abi.
Heh.
Sen sakinleş.
Tamam tamam ben de burası. Tamam ben de burası.
O tarafa gelmesin.
Tamam tamam ben de burası hocam. Ben de. Ya, hay- hayırlı akşamlar. İyi görevler size tamam.
Gel komiserim. Gel abi.
Tamam Muhsin. Tamam Muhsin.
Onu cahil cahil.
Tamam. Anlıyorum. Okey tamam. Tamam kral tamam.
Tamam geç. Tamam gençler hadi gerek yok hadi hadi.
Benim arkadaşıma sövüyor ya. Abi.
Gerek yok. Gerek yok.
Tamam tamam yeter tamam yeter tamam yeter. Tamam abi tamam. Tamam abi ben de burası tamam.
Hadi canlı diyelim size hadi.
Hadi beyler hadi beyler. Nabzınızı düşürün biraz.
Hadi geçelim. Hadi hadi.
Her şey yolunda, her şey yolunda.
Abi maçtan.
Buyurun hocam.
Senin kanalın var mı?
Evet.
Hangisi?
F P Futbol.
Sen F P Futbol'sun tamam mı?
Evet.
Dikkat et sakin.
Eyvallah. Yok yok sorun yok, ben ayırmaya geldim ya.
Evet tamam.
Tamam.
Sakin ol.
Eyvallah hocam. Polisle de kavga ediyorsunuz ya.
Bak biz sizi kayırdık ha. Ona göre çok atmayın bize.
Hı?
iki iki
iki.
Maç iki iki mi?
iki iki ya.
Abi yerleri bozmasınlar.
Muhsin. Teyzeoğlu o tarafa gitme. Tamam mimlendin tartıştın yeter, geç otur oraya.
Maç izliyorduk öyle.
Berabere iki iki haydi. Topu çevir, hızlı çevir. Hareketli.
Ama adamlar Barcelona ha. Aferin. At Aymenik.
Şimdi Ahmet top hareketli. Tantik gelişine vurdu. Cihan ayakta.
Hadi beyler. Abi ortaya kayın, kapatın ya. Hadi ya lütfen ya.
İsmet. İsmet kalabalık solmadan çıktı ve müthiş bir gol daha. İsmet.
Hata yoksa buradan ne top çıkarır keseriz.
Metin bekletmeden Ahmet'e iyi pas. Ahmet bir çalım. Ahmet bir de plase Cihan'a koydu top.
Allah Allah.
Metin'den İbrahim'in pası. İsmet sırtı kale dönük. İsmet karşı karşıya Abdullah inanılmaz bir pozisyonu çıkarıyor.
Oho. Bizim. Rahatsın rahatsın. Bırakma bırakma. Reşo gel. Polisler. Götür.
Şimdi pas. Gol pozisyonu. İbrahim vurdu. Abdullah yine gol izin vermiyor.
Yap onu. Yap onu. Bravo, al topu al. Topu al topu.
Kazandı. Üst üste çalımlar Ayhan. İbrahim'i de geçti ama sonma yerleşti. Ahmet dar açıdan vuruşu ve top filelerde.
Reşo gel. Ya kötü baraj kurdu da boğazım yırtıldı amına koyayım. Hadi oynayın hadi lütfen ya.
Paslaşarak kullandı İbrahim, baktı kaleye. İbrahim'in vuruşu Ayhan'dan döndü. İkinci pozisyon Abdullah. Top.
Aferin Reşo. Hadi beyler biraz canlı, son on dakika haydi. Ayhan senin. Aferin. Bizim. Hocam. İyi misin?
Kanki iyi misin?
Gel.
Şimdi Tantik yakın mesafeden vuruşu.
Önünü kapat. Çık üstüne. O gol yapılır ya.
Pas İbrahim'e, İbrahim'den şık pas. Gelişine Emrah vurdu. Ceza sahası içerisinde Yusuf Abdullah alıyor topu.
Haydi beyler.
Mazlum'un pası. Emrah, Emrah sert vurdu Abdullah.
Bitirir. Yapma. Hadi beyler. Bitir oğlum. Ah.
Oldukça yüksek, hiç durmadı oyun. Güney vuruşu Abdullah.
Dönderme Reşo, aslanımsın. Hızlı, hızlı. Reşo kal, Reşo gel. Reşo tekte. Hocam, hocam. Ömer. At. Kalkar o. Ya at artık. Bravo Atlantik, bravo. Allah Allah, adam Messi.
Olsun, iki takım da üzülmesin. Dostluk kazansın.
Bravo be. Bravo, güzel gol. Oynayın oynayın hadi. Bitmedi maç, haydi.
Şimdi Alem United hata başlıyor. Emrah iyi pas. Güney karşı karşıya şırtma vuruş. Enfes gol. Yok böyle bir gol. Gol. Cihan
Çık dışarı.
Arkadaşlarının dağılımına Güney. Güney'in pası. Mehmet Ali bıraktı. Bir plase Abdullah son anda ayaklarıyla çıkardı.
Performansından çok uzak bir görüntü çizdi. Anatolia Klan'da bir voley Mehmet Ali, top filelerde. Arka arka jenerikli goller bu.
Topu al topu! Topu al!
İlk yarıda oynanmayan dört dakika var. Yusuf'un golü geldi. Fark bire iniyor.
Bekir'im orada ne maçı var ya, biz de gidelim. Aa. Ey hocam ey. Nasıl lan? Nasıl ya?
Önde olduğu için Emrah içeri sokuldu. Abdullah elinden kaçırdı. Top filelere gidiyor. Orta noktayı gösteriyor hakem.
Hoca yakın, yakın izle ya. Ha orta sahanın pozisyonu izle.
Tantik vuruşuna. Ön direkte Cihan elinden kaçırdı. Arka direkte vuruş.
Topu al topu.
Almadan döndü. Ayhan şut için hazırlandı. Ayhan'ın şutu ve top filelerde. Gelişine çok sert.
Allah kahretsin ya.
Geldi Ömer geldi.
Hey itiyor itiyor, çalsana hey.
Pas. İsmet'e bir kez daha İbrahim bıraktı. Mehmet karşı karşıya. Abdullah yatırdı. Mehmet Ali. Abdullah geçemiyor.
Ama oyun yirmi dakika durdu orada ya. Nasıl artı beş? Vur vur. Vur oğlum. At artık ya.
Yerde bir oyuncu. Alem United'da vuruş Cihan. İnanılmaz şeyler oluyor ceza sahasında.
Götür. Lan beraberliği bulun en azından. Kime oğlum, çok zor ya.
Gol oldu. Hocam süre hocam. üç dakika beyler. Tantik biraz sıkın oğlum. üç dakika.
Anatolia Klan için Yusuf. Yusuf harika döndü. Yusuf içeri sokuldu, vuruşu ve sıfırdan attı golü.
Öne baskı. Baskı öne birlikte üç dakika kaldı. Goller, toparlan. Topar.
Üstünü koruyamadı. Şimdi bir hata Mazlum'dan Ahmet. Bir vuruş ve top filelerde. Geri döndü Anatolia Klan.
Bizim. At öne, at öne gitsin. Yapma burada. Aferin lan sana. Önde miyiz? Tantik önde miyiz? Onu gol yap, onu gol yap. Onu gol yap. Gol yap onu. Bravo, bravo, bravo. Topa dön. Emenike, Emenike. Hocam, hey taç hocam. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle taş atıyor önüne doğru ya. Hey top. Lan top sabit değil ya. Hocam biraz bak ya. Ya adam topa vuruyor. Ayhan senin. Bravo.
Hemen arkadaş boş.
Çık. Hocam bitti. Atak bitti lan. Hocam son atak dedin.
Hadi alsanız hadi. Bura benim. Ya geçmez ya olur.
Evet. Ya abi ya. Kral ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Abi ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık hocam. Ayhan bravo oğlum.
Abi. Abi
Bravo ayağına sağlık. İyisin. Gerçekten iyisin. Ayağına sağlık Ömer. Emenike bravo oğlum. Aferin iyisin. Ayağınıza sağlık. Tantik. Prenses. Prenses. Ya aynen hem tecrübeliler hem de biraz kalın geldiler ya bize. Ben bu kadar iyi paslaştıklarını, bu kadar iyi hücum yaptıklarını bilmiyordum açıkçası. Ya sürpriz bir takımdı, kapalı kutu bir takımdı. E nasıl oynayacaklarını hiç bilmiyorduk. Daha önce hiç analizlerini yapamadık. Çünkü e, bazı takımlarla karşılaşmadan önce genelde maçlarını izleyip analiz yapıyoruz. E, nasıl diziliyorlar, ikili mi, üçlü mü, bekleri mi kullanıyorlar, durdurulamaz bir hücum oyuncuları mı var, sert bir savunma oyuncuları mı var ya da zaafları olan bir kalecisi mi var. Bakıyoruz öyle kabataslak, öyle çıkıyoruz maça. E, güzel bir maç oldu. E, tatsız olaylar da yaşandı devre arasında ama kapandı yani, çok büyütmeye gerek yok.
Güzel maçtı, yendik.
Güzel maçtı, aferin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizden ricam var, lütfen videoya hype atar mısınız? Sizi seviyorum, görüşürüz, kendinize iyi bakın. Kanala abone olsunlar mı?
Olsunlar.